Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Santa Obby oynayacağız. Neden? Çünkü bugün yeni yıla girdik. Bugün 1 Ocak ve ben de 1 Ocak'ın hatırına böyle bir video çekmeye karar verdim. Ortam çok kırmızı ve yeşile bulanmış. Bakın şöyle. Devam edelim. <laughs>
Üçüncü.
Altıncı.
Dördüncü.
7 aldım. Lan Oğuz, sen de mi katıldın?
Beşinci. Evet.
O zaman gel.
Ben dedim.
Arkadaşlar bakın kardeşim de gelmiş.
Ay.
Ay.
Gitti.
Benim de gitti. Ama umurumda değil. Aa, Oğuz arkamdan geliyorsun da. Bir sorun var. Bunlar yok oluyor. Ve geri dönmüyorlar. Heh. Tamam, ben şöyle zıplaya zıplaya gidiyorum. Sen arkamdan gelirsin.
Sekizinciyim.
Tamam, 9'a geldik. 10'a kadar geldik.
Bu beni bekler misin?
Bir dakika şarkıyı açayım. Oğuz'un sesini kıs. Bunun sesi neden yok?
Vurma.
Evet.
Doksancı.
Bu neden ses?
Onuncu.
<laughs> Ses yok.
Onuncuyum.
<laughs> Şarkı yokmuş.
12.yim.
Arkadaşlar aşama kaça kadar gideceğimi bilmiyorum.
Bu hangisi doğru?
10 dakikada ne kadar gidebilirsek o kadar gidelim. Böyle daha iyi. Bu arada arkadaşlar bakın böyle bir taktik öğrendim. Çok eskiden bir kanaldan öğrenmiştim ama şimdi adını hatırlamıyorum. Ama çok popüler bir kanaldı. Hangi kanal mıydı hatırlamıyorum ama öyle bir şeydi. Bir kanaldı işte.
Ay. Ama başka.
<laughs> Oğuz ben devam ediyorum. Aa.
Allah beni bekler misin?
Oğuz bekleyemem. Video çekiyorum ya.
Hı. O yüzden mi? Hı.
Oo arkadaşlar bunlar yok mu oluyordu?
Ben.
Devam edelim. Aşama 23'e kadar geldik. Maksimum shorts videosu olurdu aşama 30'a gelsek. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu <laughs> bitirebilirim. 10 dakikada bitirebilirim yani. Daha 1 dakikada 26. dakikaya, yani 26. aşamaya gelmişim ama oyun da bayağı uzuna benziyor. O yüzden 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika falan olabilir.
Ama bir geçmemize çok var değil mi abla?
Evet.
Canım gide gide bitirdim lan.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey sormak istiyorum size. Bundan sonraki videolarda kardeşim olsun mu olmasın mı? Ona göre bir karar vereceğim. Çünkü bazenleri yani oyunu seçmekte birazcık zorlanabiliyoruz. Kardeşimle şeylerim çok uyuşmuyor. Kuzenim katılmış oyuna. Allah.
Of.
Aa, şimdi şarkı geldi. Ölünce şarkı değiştiriyor. Oğuz'un sesini kıs.
Abla biraz açayım.
Oğuz bak karışıyorlar. Arkadaşlar yemin et diyor. Biraz sesi kısalım. Yoksa beni duymayacaksınız.
Abla bu çok ya.
Olsun. Arkadaşlar bu arada şöyle bir karar verdim. Yılbaşı çekilişi yapacağım. Yani yorumlara Roblox kullanıcı adını yazan herkesin adını böyle küçük küçük kağıtlara yazacağım. Sonrasından hepsini katlayacağım. Ve şey... Allah öleceğim.
Allah öldüm.
<laughs> Oğuz dur bir. Ve sonrasından çıkan kişiye 30 ya da 20 Robux vereceğim. Bence bunu şey yapmayın. Kaçırmayın bu fırsatı. Sadece yılbaşına özel. Sadece yılbaşına ve kanalın yıl dönümüne özel yaparım ben bunları. Ya da mesela bir kişi böyle çok abonemse, yani çok uzun zamandır abonemse ve şey yapıyorsa böyle tüm videolarıma yorum yazıyorsa, keşfete düşürüyorsa falan, onlara da böyle yapabilirim yani. Arada bir 5-10 Robux verebilirim. Çünkü Robux'um var. Çok şükür. Arkadaşlar bu arada bunun şeyleri geçerken aşama 50'ye de geldik ve sadece 3-4 dakika olmuş.
Yani benim
Neyse, bunları geçerken size bir şey anlatmak istiyorum. Nasıl Robux kazanmaya başladığımı. Arkadaşlar ben çok eskiden, çok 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 eskiden mesela bu Roblox hesabım Nursima BN3'ü çok ama çok eskiden açmıştım gerçekten. Yani 2020'de mi ne açmıştım? Ve o zaman böyle çok küçüğüm, tamam mı? Saçma sapan karakterler yapıyorum. Robux falan alıyorum böyle. Boş boş Robux'umu boş boş şeylere harcıyorum böyle, tamam mı? Sonrasında bir gün böyle hesabımı kaybettim. Yanlışlıkla Roblox'u sildim. Hesabım çat pat puf. <laughs> İşte arkadaşlar sonrasından ben böyle saçma sapan hesaplar açıyorum. Hiç Robux falan almamaya başladım. Sonrasından bir gün abim geldi, dedi ki senin hesabını kurtarabiliriz. Ben dedim ki nasıl kurtaracağız? Kurtaralım hadi dedim. Sonrasından kurtardık falan. Bu arada benim hesabımda 0 Robux vardı kurtardığımız zaman. Ve aşırı kötü bir karakterliydim var ya. Görseniz ya, çok küçüklüğümde yapmışım, böyle sarı bir saç ne diye geçiyor.
Abla bir daha o karakterini yapar mısın?
Hayır. Bir de çok pick miydi ya. Sonrasından Please Donate diye bir oyun olduğunu öğrendim böyle. Ama bakın Please Donate'i öğrenene kadar falan çok zorlandım. Ve Please Donate'de Robux kazanmak da sandığınız kadar kolay değil. O yüzden çok Robux vermiyorum size. Neyse işte. Sonrasından Please Donate'de öncelikle böyle 30-35 Robux'a bir karakter yaptım. 16 Robux'a saç, 5 Robux'a üst alt, 15 Robux'a da üst al, 100 aldım. Sonrasından işte çok zaman geçti. Ben böyle Please Donate oynamaya devam ediyorum. Hatta Please Donate bir aralar en sevdiğim oyundu. Tam böyle deli gibi Please Donate oynuyorum. Herkes de bana bağış atıyor. Bu benim hoşuma gidiyor. Hoşuma gidince daha fazla oynuyorum. Daha fazla oynayınca da daha fazla Robux geliyor. Böyle bir şey oldu işte. Döngüye girdim. Sonrasından bir gün birisi bana geldi. 35 Robux attı. O çocuk da var ya, herkese Robux dağıtıyor. Sonrasından işte ben de 35 Robux atmıştı ilk başta bana. Sonrasından millet isteyince onlara böyle 50, 100, 200 falan vermeye başladı. Dedim ki bana birazcık daha bağış yapabilir misin? O da geldi bana 100 Robux daha attı. Sonrasından ben böyle çok mutlu oldum. Mutluluktan zıplıyorum, deliriyorum falan. Yani bunu Roblox'ta çok belli edemesem bile kendi içimde çok fazla, yani çok fazla yaşıyorum. Abartı fazla yaşıyorum. Ay, sonra işte bir gün Robux'um geldi. Dedim ki ben bu Robux'la ne yapayım? Benim elime para geçince, Robux geçince benim onu harcama isteğim geliyor. Kendimi şey yapamıyorum, tutamıyorum. Bir dakika. Kendimi tutamıyorum böyle, tamam mı? Sonrasından gittim birazcık daha Robux harcadım. Sonrasından bir gün birisi daha bana 100 Robux attı. Böyle o çocuk da herkese 100, 200, 300 dağıtıyor. Sanki Robux'u nereden buluyorlar hiç bilmiyorum ama o adam Türktü, bana 100 Robux veren Türktü. Neyse o Robux'ları nereden bulduklarını hiç sorgulamıyorum. Belki dolandırıcılardır ama bilmiyorum. İşte sonrasında böyle benim bayağı bir Robux'um oldu. Ben bol bol Robux'lu karakterler yapıyorum böyle. İlk başta 35 Robux'lu bir karakter yapmıştım. Sonrasından gidip 70-80 Robux'a bir karakter yaptım. Ve şimdiki karakterim 200 Robux falan. Ama önceki siyah karakterim, o Please Donate videosundaki karakterim bayağı fazla pahalıydı. Yani bayağı bir pahalıydı. 200-300 Robux rahat vardır yani. Neyse işte sonrasında bu avatarı yaptım. Ve hala bu avatarda duruyorum. Please Donate'ten Robux kazanmak için ne yapmamız lazım? Öncelikle arkadaşlar mesela şöyle, yani çok basit standlar kurmayın. İnsanlar sizin standlarınızı fark etmeyebilir. Hem şey de yapmamanız lazım. Mesela böyle insanlara dilenmeyin. Deyin ki bana Robux verebilir misiniz? Can you deyin. Please donate demeyin. Öyle deyince çok şey geliyor bana. Bilmiyorum. Sek bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama çok böyle dilenci gibi 1 lira 5 lira dilenen insanlar gibi geliyor. Gönderme yapmıyorum böyle. Dilenen insanlar gibi geliyor bana. O yüzden ben ne dilenen insan oldum ne de dilenen insanlara Robux verdim. Yoruldum valla. Ondan sonra böyle butonlarınızın güzel bir düzeni olmalı. Mesela ben 5, 10, 15 diye arttırdım. 100'den sonra 200, 300, 400, 500 yaptım. 1000'den sonrasını 2000, 4, 2000, 3000, 4000, 500, 5000 yaptım. Öyle 5000'den sonra 10.000 yaptım. 10.000'den sonra 100.000 yaptım falan işte. Neyse şimdi bunları konuşmanın vakti <laughs> değil bence ama 9 dakikamız olmuş. Ben bir karar verdim. Bakın bir tane arkadaşım var, tamam mı? Benim en yakın arkadaşım. Diyor ki videoların çok güzel ama yani sesin çok güzel, videoların çok güzel ama çok kısa yapıyorsun diye. Bu videoyu sırf onun hatırına bayağı uzatabildikçe uzatacağım diyecektim ki oyun bitti. <laughs> Neyse bari 2 kere bitiririz. Neyse. <laughs> İşte devam edeyim. Sonrasından Please Donate'de mesela çok belli edilen yani lan bir dakika. Heh. Böyle belli edilen standlar kurmalısınız. Robux butonlarınızın bir düzeni olmalı dediğim gibi. Ondan sonra da ne olmalı?
Biraz
Neyse işte. Ne anlatıyordum ben? <laughs> İnsanlara dilenmeyin diyordum en son. Yılbaşı Kulesi diyor. Yılbaşı Kulesi'ne gidelim. Pum. Buraya gittik. Hadi bakalım. Burada da bir 5-10 dakikamızı harcarız. Ben devam ediyorum.
Tamam. İşte arkadaşlar ben hep bu taktikleri kullanarak yaptım. Bir de AFK bırakmayın. Mesela diyelim ki bir insan size Robux attım. Sonrasından sen onun tepki vermediğini görünce ona bir daha Robux atmazsın. Onunla yani birisine Robux atarsan eğer AFK almaması gerekir. Yani çok Resident'ın olmaması gerekir falan. Hatta ben 2000 Resident falan olduğu için çoğu kişiden red aldım. Ya bak kabul ediyorlar. Standıma geliyorlar, diyorlar ki pardon da senin zaten bir sürü Robux'un var. Ya böyle yapmaları gerçekten çok şey. Çok gıcığıma gidiyor. Üzücü ama gerçek. <laughs> Şaka şaka. Ne üzücüsü. Arkadaşlar biz devam ediyoruz bu arada. <clears throat> Arkadaşım yine katıldı. <clears throat> Boğazım ağrıyor be. Sesim gitti. <laughs> Tövbe tövbe. Devam. İşte arkadaşlar. Eninde sonunda bu şeyi yaptım. Bu YouTube videosunu yaptıktan sonra ben böyle geziyorum Please Donate'de boş boş mal mal geziyorum. Sonra gitti birisi birisine 100 Robux satmaz mı? Ben de gittim ona dedim ki he bir taktiğim de şu. Bugünkü ilk donator'ım olmak ister misin? Bugünkü ikinci donator'ım olmak ister misin? O gün ilk donator'ımı başka birisi yapmıştım. O yüzden bugünkü ikinci bağışçım olmak ister misin yazdım ben ona. O da tamam dedi ve geldim. Bana kaç 1000 Robux falan attı. Aynen 1000 Robux attım. 1000 Robux falan attı. Ben de ona böyle çok teşekkür ediyorum falan böyle. Sonrasında Robux'lar geldi ve şu anda 400 Robux'um falan var. 400'e yakın Robux'um var. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada hava atmaya çalışmıyorum. Ya çekemiyorsanız izlemeyin.
Bitirdin mi? Yok.
Arkadaşlar bir yandan da kuzenimle yazışıyorum. Anasını satayım, orada boşluk mu varmış? Neyse. İşte arkadaşlar yılbaşı çekilişi diyordum en son. Yılbaşı çekilişindeyiz. Yorum yazan herkesin ismini yazıyorum. Ama yani şöyle bir şey olacak. Diyelim ki 10 kişi yorum yazdı. Mümkün değil. Bir kişi seçeceğim. 10'dan az veya 10 tane kişi Roblox kullanıcı adını yazmışsa bir kişi seçeceğim. 10 ile 20 arasında 2 kişi, 20 ile 30 arasında 3 kişi, 30 ile 40 arasında 4 kişi, yani 40 ile 50 arasında 50 kişi, Ay 50 kişi diyorum, 5 kişi. 5 ile 6 arasında 7, 6 kişi falan işte. Öyle devam edecek. Bu arada arkadaşlar daha fazla yorum yaparsanız ben de sizin kullanıcı adınızı o kadar fazla yazarım kağıtlara. Ben mesela diyelim ki birisi bir kere yazmış adını. Ben onun adını bir kere yazarım kağıda. Ama mesela birisi yorumlara gelip de 10 kere kullanıcı adını yazmışsa ben de 10 kere onun adını kağıtlara yazarım. Ve çok yorum yapmak da şansınızı arttırır diyoruz. Yılbaşı çekilişine katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenler: videoya like atmak zorunlu değil. Abone olmak o da zorunlu değil. Sadece yapmanız gereken yorum yazmak ve şansınızın yaver gitmesini ummak. <laughs> Başka yapabileceğiniz bir şey yok. Arkadaşlar 15 dakika olmuş. Ben bu videoyu 20 dakika yapacağımı söylemiş miydim? Ay, konuşacak konu bulamıyorum şimdi. Arkadaşlar. Yok, konuşacak konu yok. Düşünüyorum. Lan ne oluyor? Ya çok saçma. Neyse. Arkadaşlar sizin Roblox'ta en sevdiğiniz item ne? Hani böyle hayır şeyler değil. Mesela bu kıyafetler falan değil. Saçlar falan değil. Bu mesela speed coil, hız coil falan var ya. Onlardan. Benimki kesinlikle ama kesinlikle Teddy Blox Pin. Çünkü benim tıpkı o Teddy'ye benzer bir tane oyuncak ayıcığım var. Normalde anahtarlıktı ama koptu, arkadaşım koparttı. Allah razı olsun. Neyse, arkadaşım koparttım. O yüzden normal sadece oyuncak olarak kullanıyorum. Ona benzediği için Teddy'mi daha çok seviyorum tabii ki.
Boş boş
Yorulduk vallahi. Ha. Bu arada bunun devamı var mı? Arkadaşlar nereden gideceğim ben burada? Ha? Görünmez yer mi yapmışsınız? Ne yapmışsınız ya? Şöyle mi yapacağım? Yok hiçbir şey. Aman düşmedim. Aa, düştüm işte. Mutlu musunuz? Eşekler. Pislik. Ay vallahi çok saçmaymış arkadaşlar bu. Neyse, görünmez bloklarmış da şuymuş da buymuş da.
Ben de O Ses Türkiye. Arkadaşlar bu arada siz yeni yıla giriş şeklinizi yazar mısınız? Mesela böyle hani böyle aileler olur ya, böyle şey yaparlar. Mesela tombala oynayan çekirdek aile olur. Ondan sonracıma partileyen, sabahlayan olur. Ne bileyim öyle tarzlar olur ya. Siz hangi tarzsınız? Yorumlara yazın, bekliyorum.
Da.
Uf, vallahi yoruldum, billahi de yoruldum. Arkadaşlar 18 dakika olmuş. Son 2 dakika. Ya da arkadaşlar şu mavisini bitirince yapalım mı? Aynen şu mavisi bitsin öyle. Çünkü ortada da durup bitirmek saçma olur. Arkadaşlar bir de şey yazın. En sevdiğiniz mevsim yazın.
Uf, çok sıktın beni.
En çok Robux yazan, ay en çok kullanıcı adını yazan 30 Robux kapar gibi bir şey bu. Arkadaşlar bu arada daha miktarı belirlemedim. Yılbaşı çekilişiyle ilgili söylüyorum. Daha Robux miktarını belirlemedim. Yani bu 20-10 gibi düşük bir miktar da olabilir. 50 gibi büyük bir miktar da olabilir.
Çok sıktın beni.
Onu da çekilişle belirleyeyim en iyisi ben. Çarkıfelek yapacağım. Aynen. Çarkıfelek vardı. Google'dan Çarkıfelek'ten açarım. Ekran kaydını da çekerim. Çıkan kişiye Çarkıfelek'ten çıkan kadar Robux atarım. Bu arada maksimum 30 Robux atarım. Arkadaşlar burası bitti ama daha şey olmamış.
Ya ölmüyor.
Ben en iyisi burayı da bitirip öyle şey yapayım. Çünkü daha 19 dakika olmuş. Bunu da bitireyim, ben öyle şey videoyu kapatayım. Uf, arkadaşlar bu arada sınav haftasındayız biliyorsunuz malum. Ama bugün tatil. Bugün pazartesi.
Ay.
Yılbaşı tatili.
Çok sıktın beni.
Hayatımdaki en güzel pazartesi yılbaşı tatili olacak pazartesi. Bu videoyu aslında perşembe çekiyorum. <laughs> Yani.
Arkadaşlar ya yoruldum. Bir saattir ölüyorum.
Ha, arkadaşlar bu videoyu aslında perşembe çekiyorum dedim. Perşembe akşamı çekiyorum. Çünkü yoksa yani pazartesi günü çekecek vakit bulamayabiliyorum. Mesela belki gezmeye gideriz. Nereden bilebilirsin? Ay arkadaşlar yarın cuma ve matematik sınavım var. Aslında bizim matematik sınavlarını ben 6 olduğum için MEB yapmıştı ama bizde bilin bakalım ne var? Bizde seçmeli matematik var. Ve seçmeli matematik sınavı da var. Normal İngilizce yok, seçmeli İngilizce var. Arkadaşlar ben bu yeşilde bitireyim en iyisi. Yılbaşı çekilişini unutmayın. Adını en çok yazan kişinin şansı en yüksektir. Bunu da unutmayın. Size hemen hatırlatmak istediğim şeyleri hatırlatacağım kısaca. Ve videoyu kapatacağım. İlk hatırlatmak istediğim şey yılbaşı çekilişi. Yılbaşı çekilişi için adını ne kadar fazla yazarsan ve Robux miktarında ne kadar, yok Robux miktarı değil. Adını ne kadar fazla yazarsan şansın da o kadar fazla yükselir. Bunu söylemek istiyorum.
Ve yılbaşı çekilişiyle ilgili fiyatı sonradan belirleyeceğim. Bunları söylemek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yıldan hepinize selamlar. Umarım yeni yıl hepimize iyi gelir. Bay bay.